Evet arkadaşlar, bugün Hollanda'da üçüncü günüm.
Üçüncü mü?
Dördüncü.
Dördü, beşinci gün mü? Yirmi beşi.
Neyse. Kaçıncı günüm olduğunu boş verelim. Bugün şu anda İ N D'ye gidiyoruz, Den Bosch'a. Oradan oturum kartımı alacağız. Saat iki gibi randevumuz var. Daha sonrası dört gibi de belediyeye gidip kaydımızı yaptıracağız.
Selam selam.
Bu video size ne zaman sizinle paylaşılır bilmiyorum. Henüz bilgisayarımı kurmadım. Size yolu çekeyim. Evet arkadaşlar, bugün kralın doğum günü. Kralın doğum gününe ne yapmaya gidiyoruz?
Bit pazarını gezmeyi.
Kutlamaya gidiyoruz. Şöyle tişörtler giydik.
Down sendromları.
Evet arkadaşlar, şu an giriş yapıyoruz.
Gesloten.
Evet, şu an çarşıdayız.
Oké.
Kralın doğum günü kutlamaya geldik.
Nou, voor de mensen die mooi, die mooi vinden.
Böyle. Reyhan sen giyinmedin.
John Denver muziek, zeventien oktober de Schouwburg.
Yok.
Şu an burada bir gösteri var.
Dan doe ik daar twee keer een uur John Denver.
Onu çekeceğim size.
Wel opschieten met de kaart, want ze zijn bijna uitverkocht, de
Başlasın.
Hava da güzel.
volle Schouwburg. Dus uh, Arthur en Friends zingt John Denver.
Hava çok güzel bu arada.
Dus als je van John Denver houdt, hoeft voor mij niet te houden, maar kom in ieder geval dan voor John Denver.
Güllük gülistanlık. Ceketi giydik ama üstümüze.
Bir şey olmaz.
Yapacak bir şey yok.
Oké, wat gaan we doen? Iets leuks?
Evet, şimdi size çekeceğim.
Adama çevir.
Ja, la, la, la.
Dur ben de biraz arkamda.
One, two, three, four.
Seyyar düğün salonu.
Bye bye love. Bye bye happiness.
Hello,
Discussion.
Bye bye love. Bye bye sweet caress. Hello, emptiness. I feel when I bye bye, love, goodbye. There goes my day.
O zaman dönüşte gideriz buraya. Yoğurt.
Hiçbir şey de yok ya.
Yok, sadece beach pazar. Gel o kermesin oradan yürüyelim. Sonra geri gelelim. Yoğurt alırız. Doğru bindiremeyeceğim şuraya.
Aslana bak. Böyle arkadaşlar. Kralın gününde böyle bit pazarı kuruyorlar. Evde kullanmadıkları eşyaları satıyorlar. Amaç zaman geçirmek. Değil mi? Eğlenmek. Hem de kullanmadıkları eşyaları başkaları faydalansın diye uygun fiyatlı olarak elden çıkartıyorlar.
Böyle ufak bir lunapark kurmuşlar. Amaç insanlar gelip eğlensin. Şöyle oyuncak kapma bu şekilde de var. İzmir fuarında ne atardık bunu ya? Herhangi bir oyuncağa bineceğiz. Karar veremedik henüz. Oo, güzelmiş ha bu.
Gider lan. Midem bulandı benim.
Çok iyi. Nargile gibi duman verdi.
Bir de üstü kapandı. Tam benlik değil yani.
Üstü kendiliğinden kapandı. Ben de başka bir
Abi şey oluyor. Yılan gibi. Hani kelebek röp ya böyle.
açıldı.
Kelebek oluyorsun.
Hele hele. Mustafa'lar da buna binecek. Reyhan. Reyhan. Hop. Mustafa ile Tuana biniyor şu anda. Mustafa'nın işi bitti. Ne düşünüyorsun? Binmek ister misin?
Hadi korkma lan.
Bak, bayılma, bayılma taklidi yapıyor. Bayılma taklidi.
Bayılma taklidi. Evet, şu an bindik. Mustafa, yenmemiz lazım onları. Bunun yuvası ön tarafta. Türkiye'dekilerin buradaydı. Reyhan. Hazır ol, yeneceğim seni. Birazdan başlayacağız. Bugün de kralın hatırına eğleniyoruz. Usta şoförümdür. Hop. Gel buraya gel. Hop. Hop. Oh. Oh.
Şu anda eğlendik, güldük. Dondurmayla sonlandırıyoruz. Gerçekten çekebildiğim yerleri çektim. Ama çok eğlenceliydi.
Krize girdik hepimiz.
Vallahi hepimiz çok eğlendik. Çok da güldük. Bugün kralın doğum günü ama doğum gününden ziyade bence her şey insanlar için. Amaç eğlenmek, gülmek, gezmek. Bence bu etkinliğin amacı bence bundan ibaret. Bence de çok güzel bir şey. İnsanlar gülmeyi unutmamalı. Eğlenmeyi unutmamalı. İnsanların hayatında çalışmak ne kadar önemliyse eğlenmek de o kadar önemli olmalı bence. İnsanlar kendine zaman ayırmalı, vakit ayırmalı. Kendine değer vermeli, kendini sevmeli diye düşünüyorum. Bugün çok güzel bir gün geçirdik. Çok güzel bir havayla beraber. Ben çok beğendim. Devamı da gelir inşallah. Çok güzel bir gün geçirdik. Şu anda otoparka doğru gidiyoruz. Marketten alışverişimizi de yaptık. Eve gidip bence bir Türk kahvesini hak ettik.
Bence de.
Değil mi?
Sonra yılın son bölüm.
Bu güzel havayla birlikte bahçemizde çok güzel bir Türk kahvesi içmeyi hak ettik diye düşünüyorum. O yüzden herkese bir sonraki videoda görüşmek üzere diyerek
Dondurma nerede?
hoşça kalın diyorum. Evet. Karşısı otopark bu arada. Çok güzel. Her yer ağaç, yeşil. Kendinize iyi bakın.
Mustafa.
Bay bay.
Hayır, o çarpışan arabalara şey alıyor.
Reyhan bak, şu uçağı görüyor musun?
Ha?
Senin için yaptırdım onu.
Bak.
Seni sevdiğimi belirttim pankartta.
Hani?
Şimdi bizim evin üstüne gelecek o. Konuştum.
<laughs>
<laughs> Veci gibi girmesin duvardan içeriye. <laughs>
Güzeldi ya, temiz hava güzel.